Merhabalar, Bahar'ın mutfağına hoş geldiniz. Bugün size pratik bilgilerde aldığımız tahinlerin şöyle dibine çöker kalın bir tabaka. Onu atmıyoruz çöpe. Ne yapıyoruz? Çok güzel tahinli çörekler yapıyoruz. Bıçakla kestim ben. Aldım şöyle içine böyle bir kavanoz yağ koydum. İçine şu şekilde koydum. Biraz katı oluyor. Onu el blenderına çekeceğim. Sonra ise içerisine bol toz şeker atacağım. Bir bardağa yakın. Sonra bir taraftan da hamuru yoğurdum. Tuz, sıcak su, maya, şeker çok az, ılık suyla yoğurdum. Bu da kabardıktan sonra böyle elimle açacağım bunu. İçerisine bu sostan süreceğim, tahinden katlayacağım. Tekrar kocaman bir beze olacak. Bunu 2-3 beze şeklinde yapabilirsiniz. Sonra üst üste koyup tepsinize şu şekilde açıyorsunuz. Ve en son yaptığınız bu tahini şekerli yağlı sostan da üzerine bol bol döküyorsunuz. İsterseniz, arzu ederseniz, evde yaşlı insanlar yoksa içerisine ceviz kırıp da atabilirsiniz. Ceviz de çok yakışıyor. Bol bol o sosu da o yaptığınız tepsinin üzerindeki hamura koyacaksınız. Onu fırınlayacaksınız. Alt üst kızarasıya kadar çok çok lezzetli bir tahinli çörek, tahinli ekmek, artık yörenizde buna ne diyorlarsa. Biz tahinli çörek diyoruz. Yani bu şekilde de dibe çökmüş tahinlerinizi evde bir yemeğe, bir çöreğe çevirebilirsiniz çöpe atmaktansa. Çok kolay, bıçakla kestim. Aldım içini. Bu şekilde değerlendiriyorum. Hamurla beraber nasıl diyeyim size? Devir tasarruf devri. Hem de seviyoruz tahinli çörekleri de. Neden çöpe atalım? Biraz zahmetli mi diyeceksiniz? Hayır. Direkt kestim, kaşıkla aldım, yağın içine attım. Birazdan da el blenderına çekeceğim bunu. Bir zahmeti de yok, bir uğraşı da yok. Çöpe gidecek bir ürünü de değerlendirmiş oluyoruz. Tasarruf etmiş oluyoruz. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Her aldığım tahinin dibine çöktüğü zaman ben her zaman en sonunda böyle bir tahinli çörek yaparım. Bunu da sizinle paylaşmak istedim hanımlar. Dediğim gibi devir ekonomik devri. Çöpe gitmeyip de değerlendirecek ürünlerimiz varsa da bunu değerlendirelim. Bu da size bir bilgi olsun. Beğendiyseniz de kanalıma destek olursanız, abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden yapanlara, deneyenlere afiyet olsun. Elinize sağlık.